Bizim yıllardır bal alma şeklimiz değişir, doğru mu? Ama elli milyon yıldır arının bal verme şekli değişmez. Onun Adem dedesi ne şekilde veriyorsa kendisi de o şekilde. Yani yıllar önce dedeleri ne şekilde bal veriyorsa arının kendisi aynı şekilde balı verir. Bu arıların yazın yaklaşık bir ay ömrü var. Erkek arıların altı ay. Bir arının ömrü boyunca yaptığı bal çay kaşığının onda biri. O zaman bir çay kaşığı bal için on tane arının ömür boyu çalışması lazım. Şimdi burada elime kaşık koyarsınız herhalde. Burada da bal koyarsam bizi reklam ederler. <laughs> beş kavanoz bal gibi. Bir kilogram bal için kırk bin tane arının iki yüz kırk bin kilometre uçması lazım. Dünyanın çevresi kaç kilometre hatırlayan var mı? kırk bin kilometre, çok güzel. Yani bir kilogram bal için dünyanın etrafı altı kez dolaşılır. Bir kilogram bal için altı milyon çiçek ziyaret edilir. Bir kilogram bal. Böyle bir işi toplansak yapabilir miyiz aynı sayıda insan? Demek ki mükemmel gönderilmiş. Bakın programı içinde gönderilmiş. Bir orijinal bal iki bin sene yenmek için uygun halde devam edebiliyormuş doğada. Şimdi bu zehirli böcek çiçeğin öz suyunu çıkarmayı nereden öğrendi? Enteresan. Verenin kendisi olmadığını anlayalım diye de arıya dokunduğumuz yerde sokturuyor bizi. Doğru mu? Ya veren bu olsa bizi zehirlemeye çalışmaz. Allah Allah, inanılır gibi değil. Şimdi bir gün birisine bu arı bal meselesini anlattım. Sonra dedim ki ya bu arı nasıl bal yapar dedim. İçgüdüyle dedi. İçgüdü ne dedim? Arıya bal yaptıran şey dedi. Bir bilinmeyeni başka bir bilinmeyenle açıklamak. Şimdi düşünün, bir şehre gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya belediye binası nerede diyorsunuz? Postanenin altında diyor. E postane nerede diyorsunuz? Belediye binasının üstünde diyor. <laughs> Yani şimdi bir bilinmeyeni diğer bir bilinmeyenle açıklamak. Şimdi bu kadar mükemmel bir iş var değil mi? Bakın burada dünya cihetinde nice işlere muvaffak olmuş arkadaşlar var. Fabrika sahipleri var, mühendisler var, doktorlar var, tüccarlar var, çelikçiler var, sağlıkçılar var. Yani ne fabrika kurmuş adamlar var, elektrik mühendisleri var. Hadi şu balı ya <laughs> olmuyor yani. Sen buna sadece içgüdü diyorsun. İçgüdü nedir desen şuursuz varlıklara şuurlu iş yaptıran şey. Ya hayvanın peki bu hareketten haberi var mı? Yok. E bu mantıklı mı? Ya bilim onu ileride açıklar. Şimdi peki arıya bal yaptıran şey nedir? Rabbin arıya vahyetti. Arıya bal yaptıran şey nedir? Rabbi arıya vahyetti. Allah Allah, inanılmaz bir şey. Demek ki arı dünyaya programı ilham edilmiş şekilde tekemmül etmiş halde Gönderildi. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Demek ki bu ayet arının balı kendisi yapamayacağını anlatır. Ona ilham edildi, tekemmül edip gönderildi. İlham demek Allah Azze ve Celle'nin kalplerle konuşması demek. Bugün mevcudat bu mükemmel program ne ile yüklenilmiş o mevcudata? Buyurun. İlham ile yüklenilmiş. Bugün Allah Azze ve Celle bizim ilhamla kalbimizle konuşur. Biz ama o konuşmayı kelimelere dökerken şu bildiğimiz Türkçeyi kullanırız. on ikinci sözde bu ilhamı şöyle anlatır. Mesela en cüzisi ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. En basit ilham neymiş? Kuşun, arının, balın en küçük ilham buymuş. Sonra avam-ı nas'ın ilhamatıdır. Allah Allah. Sonra insana. Sonra avam-ı melaikenin ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. Çok enteresan. Bir güvercin sabah çıkıyor, akşama kadar rızkının peşinde. Bulup getiriyor mu yuvaya? Bulup getiriyor. Peki Allah onlarla neyle konuşuyor? İlham ile. Rızıklarını neyle bulduruyor? İlham ile. Hastalandıklarında hangi otun onlara iyi geleceğini neyle buluyorlar? İlham ile buluyorlar. Arı için geçerli olan bu ilham insan için de geçerli mi? Geçerli. Demek ki Allah'ın insanla konuşmasının kemali Kur'an. Allah'ın bize muhatap alıp konuşmasının en kemali nedir? Kur'an. En ekmeli de peygamberlerle konuşması, o da vahiy. Çok güzel. Anladınız mı? Yani en basit ilhamdan vahiye kadar mertebe var mı? Mertebe var. Neye bakıyor? Bizim kalbimizin açıklığına. Demek ki kalbimiz insaf ile açıldıkça, günahlarla kirlenmedikçe, şu lanet olası gıybetle o dilimiz, kalbimiz, gıybet kalbi hastalıktır. Mahveder kalbi, bomba gibi patlatır. Bu şekilde kirlenmedikçe bizim de kalbimize bizi doğru yola sevk eden ilhamlar gelebilir. Aa işte adam Almanya'dan on yıldır geliyor. Öteki kapının önünde geçmiyor. Arkadaki başka bir yere gidiyor. E ne oluyor şimdi? Ya o niye geldi, o niye geldi yani? Şimdi bir gariplik var işte, değil mi? Arı anlatmaya devam ediyorum. Anlaşılıyor mu? Bal arısı günde yirmi bin çiçek gezer. Bir bal arısı. Balı böyle yapar. Ya bana bal verecek merhamet bunda olsa yirmi bin çiçek gezip bedava verir mi? E dikeniyle sokar mı? Sokmaz. Çiçekleri gezerken bu arının kıyafetlerine, özellikle bacaklarına tozlar yapışır. Sonra arı aynı cins çiçeğin, gülse gül, sümbülse sümbül, aynı cins çiçeğin farklı fertlerine konar. E bacaklarına da ne yapışmıştı?
Toz yapışmıştı. Bu şekilde ne yapar? O bütün bitkileri döller. Yani onların aşılamasını aslında arı yapar. Arı önce güle konsa civardaki güller bitene kadar başka hiçbir çiçeğe konmaz. Konsa ne olur? O tozları farklı türlere götüreceğinden aşılama gerçekleşmez. İnanılmaz değil mi? Yani sen bu vazifeyi nereden biliyorsun? Bakın biz öğrenelim, gidip yapalım, gene karıştırır mıyız? Karış Ama arı karıştırmıyor. Demek ki tekemmül edip mi gönderilmiş? Mükemmel gönderilmiş arı. Allah Allah. Arının beş gözü var. İki büyük bileşik gözü var. Üç tane de küçük basit gözü var. Bu sayede mor ve ötesi ışınları görebiliyor. Çiçeklerin mor ve ötesi ışıklarla nektarının haritasını çiziyor. Bu sayede hangi türlerle gezmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Bir de gezerken arı hareketli. Onda artı yük var. Çiçekte eksi yük var. Çiçeğe bulaştığında yük alışverişi yaşanıyor. Bir diğer arı uçarken mesajı alıyor. Bu çiçekten gereken şeyler alınmış, tozlaşma gerçekleştirilmiş. Benim bulaşmamam lazım diyor. Mükemmel mi? Mükemmel. Bu eğitimi almış mı? Almış. Allah Allah. Şimdi siz asıl burayı dinleyin. Az önce balığı anlattım. Şimdi kovanı. İçimizde yüksek eğitimli arkadaşlar var. Doğru mu? Matematiksel bir iş yapsak. Şu önümdeki siyah mousepad'i gördünüz. Ben bu mousepad'in muhtelif yerlerinden altıgen çizmeye başlasam. Bu arada ben matematik bölümü mezunuyum biliyorsunuz. Matematik bölümü ağırdır. Soyut matematikler, topolojiler çok ağır bilgiler yüklenir. Yani o bilgilerle birlikte şu mousepad'in bir yerinden altıgen çizmeye başlasam. Ben en son bu muhtelif yerlerden başladığım altıgenleri ortada birleştirip aa muazzam altıgen çizdim diyebilir miyim? <laughs> Mümkün değil. Bunu bulmaca çözenler dahi yapamaz, doğru mu? Peki bu sefer yanıma birkaç tane daha arkadaş alsam. Doktorasını yapmış, bizim Profesör Mehmet abi alsam, diğer arkadaşları alsam. Bu sefer bunun dört beş yerinden başlasak. O buradan, bu buradan, bu buradan, ben buradan başladım. Dört köşeden başladık, altıgenleri çiziyoruz. En son buluştuğumuz yerde o altıgenleri muazzam şekilde buraya çizebilir miyiz? <laughs> Mümkün değil. Bugün bir duvar ustasına de ki ustam sen şuradan başla, ben buradan, duvar yamuk çıkar. Üç tane anneye de ki ana siz şuradan başlayın, bana bir kazak örün, çorap giyersin, kazak giyemezsin, öyle mi? Arılar peteği tam böyle yapıyor. sıfır bir milim muhtelif yerlerden başlıyorlar. Kovanın peteğe on üç derece açı veriyorlar ve muhtelif yerlerden başlamalarına rağmen en son buluştukları yerde hiçbir açıklık kalmıyor. Bir de benim az önce anlattığım çizim iki boyutlu. Petekteki altıgenler üç boyutlu. Daha garip bir şey. Petek yapan arılar başka vazifeye gidip yerine başka arı geldiğinde aynı program yüklenmiş gibi hiç şaşmadan. Bakın aşağıda on kişi böyle tuğla dizelim. Ve konuşalım, anlatalım birbirimize, ikna edelim. Buluşabilir miyiz ortada? Mükemmel bir olay ya. Mükemmel bir olay. Mükemmel bir olay. İnanılır gibi değil. Çok enteresan. Arabaya girdiğinde açtığım camdan çıkamayan arı. Böyle bir şeyi nasıl yapar? İnanılır gibi değil. Peki neden altıgen yapıyorlar? Kare yapın, üçgen yapın. Bunu da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında matematikçi Thomas Hels cevaplamış. Alanı en az malzemeyle, yani maksimum verim, minimum malzemeyle yapmak istiyorsanız kullanacağınız ölçü buyurun altıgen. Her bir açısı tam yüz yirmi derece olacak. Peteklerde öyle. Kare yapsak, üçgen yapsak ne olur? Çok fazla bal mumu kullanırsın gereksiz yere. İnanılır gibi değil, değil mi? Allah Allah. Peki neden on üç derece eğiklikte yapıyorlar bunu? Bir de derece hesapları var. on üç derece eğiklikte yapıyorlar o kovanın içindeki petekleri. Bal aşağı doğru akmaz, hücrenin içinde kalır. Ama bu hesap için sadece geometri değil, sıvı fiziği de bilmen lazım, kütle merkezi hesabı da yapman lazım. Neredeyiz şu an? Kovanın içindeyiz. Devam edeyim mi biraz? Altıgen petek tamam. Yavru arıların o kovanda hayat bulması için kovanın otuz beş derecede kalması lazım. Yoksa yavru yaşamaz. Şimdi önce siz otuz beş dereceyi nereden biliyorsunuz diye sormamız lazım. Hadi bildiniz. Peki siz otuz beş dereceyi nasıl tutturuyorsunuz? Dışarı hep aynı derecede değil ki. Dışarı soğuk olunca titreşim yapıyorlar kanatları yerde. Dışarı sıcak olunca da kanatları havada pervane gibi bu sefer kanatları kullanıp soğutuyorlar. Ya titreşimle ısıtıyorlar ya pervaneyle soğutuyorlar. Kovana yavruları ve diğer arıları yemek için eşek arısı saldırdığında, bunun belgeseli var, onu izlerseniz bence istifade edersiniz. Kovanı bu seferlik otuz yedi dereceye kadar ısıtıp eşek arısını yakıyorlar. otuz sekiz derece olsa kendileri de yanacak. <laughs> Yani siz bu biyolojik klimayı nereden oluşturdunuz? Zaten iki hafta bir ay yaşıyorsun, yaşamıyorsun. Sen keyfine baksana. Senin ömrün bunun için mi var? Öyle mi? Sen ilk iki hafta çalış, balını sat, diğer iki haftada Lamborghini'ne bin gez. Ne işin var senin bunlarla? Mükemmel gönderilmiş. Mükemmel. Vazifesinden bir an şaşmıyor. Bir an şaşmıyor. Peki yine neredeyiz şu an? Kovandayız. Bu kovanı temiz tutmak lazım mı? Lazım. Vehbi abi, öyle biyolojik yaşantının olduğu bir yer temiz olmazsa bakteri üretir mi? Fazlasıyla. Yaşam olur mu orada? Mümkün değil. Bakteriler ele geçirir. Şimdi kovanda ölen arıları sürükleyerek atıyorlar kovanda bakteri üretmesin diye. Ama bazen büyük kütleler oluyor, sürükleyerek atamıyorlar. Propolisle bunları mumyalıyorlar ki kovanın içerisinde bakteri üretmesin diye. Çiçeğe gidiyor. Onun yapışkan reçinası var. Reçinasını çiğniyor alt çenesinde. Alt çenesinde kendi ağız sıvısını da akıtıyor. Propolis yapıyor. Ayağında kesecik var. Ayağındaki keseciğe koyuyor. Oradan uçuyor, kovana giriyor. Orayı propolisle mumyalıyor ve bakteri problemini ortadan kaldırıyor. Bu arı yani. Mükemmel gönderilmiş mi, gönderilmemiş mi? Tekemmülü anladınız mı? Arı ve bütün mevcudat böyle mükemmel gönderilmiş. Bir de kovanın piştarı var. Kim?
Kraliçe arı. Kraliçe arı ömründe bir kez çiftleşir ve orada sperm depolar ve günde iki bin yumurta bırakabilir. Kraliçe arının varlığı, insibası yeter. Salgıladığı feromon ile kolonide nizamı sağlar. Eğer kraliçe arı onu sağlamasa kolonide kaos çıkacak. Bunu salgılamayı nerede öğrenmiş? Hadi onu öğrendin. Sen nerede öğretiyorsun da bunu? Hangi kimya laboratuvarın var senin? Ben gördüm havada uçuyordun. Ya inanılmaz ya, inanılmaz. Yani şimdi başka derse gidecek konu da yani bunlar tesadüf mesadüf öyle mi? Kendi kendine öyle mi? <laughs> Ya hiç olacak iş mi yani? Neyse konumda kalayım. Mükemmel gönderilmiş mi? Mükemmel şekilde gönderilmiş.